Normal ışık şartlarında kullanılan standart değer yüz veya iki yüzdür. Ancak hızlı hareket eden konularda bir bölü iki binleri bulan hızlı enstantane sürelerinde çoğu zaman yüz iki yüz I S O değerleri yetersiz kalır. Işığın sensöre düşme süresi çok kısalıyor ve çoğu zaman açık diyafram bile kurtarmıyor. Konumuzda hareket yoksa ve elle çekim sınırını aşıyorsak tripodla uzun enstantane sürelerinde çekim yapabiliriz. Ancak hareket varsa ve tripodsuz çekiyorsak en emniyetli yol otomatik I S O ayarını kullanmaktır. Yoksa sahneleri kaçırabiliriz. Hele ışık koşulları sürekli değişiyorsa. Bu sayede siz I S O ile uğraşmaz, görevi kameranıza devredersiniz. Kamera menüsünden minimum ve maksimum I S O ayarlarını kendiniz girebiliyorsunuz üstelik. Kamera böylelikle girdiğiniz aralıkların dışına çıkmıyor arkadaşlar.